Evet, tek ve çift sayılar yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Yarışmamıza başlamadan önce özellikle yorum atan ve size selamımı iletmemi isteyen arkadaşlarımız vardı. Öykü Beren, Boncuk TV, Batuhan Yaşar, Sinem Ali Hoçiç, Rodi Kral TFM, Murat Bozoklu ve diğer ismini sayamayacağım bir sürü arkadaşımız size mesaj attı, selamlarını iletti. O yüzden onlara bir teşekkür ediyoruz.
Öğretmenim biz de onlara selam söylüyoruz.
Evet, siz de selamınızı şimdi iletiyoruz. Ve yarışmamıza başlıyoruz. İki tane takım kaptanı seçeceğim. Onlar da kendi takımlarını oluşturacaklar. Öncelikli olarak biri Reyyan olsun. Bir önceki yarışmamızda birinci çıkmıştı. Diğeri de Nazlı olsun. Kendi takımını seçecekler. Hızlıca hemen takımlarını oluşturacaklar. Taş, kağıt, makas yaparak. Kim başlayacak bakalım takımını oluşturmak için ilk başta?
Taş, kağıt, makas.
Makas. Zeynep Soylu.
Zeynep Karakurt.
Bekir. Senanur. Şevket.
Aysma.
Yarışmacılarımız hazır ve yarışmamız başladı. İlk söyleyen kişi kazanıyor ve yarışmamızda söylediğimizden emin olalım lütfen. Emin değilseniz size elerim. Haberiniz olsun. Hazır. 56.
Çift. Çift.
Evet. Reyyan. 15.
Tek. Tek.
Zeynep. 12.
Çift, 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 çift.
Çift. Çift.
Tekrar soruyorum size. İkiniz de aynı anda yanlış söylediniz. 19.
Tek.
Tek.
14.
Tek çift.
14.
Tek çift.
Evet. Şevket'i kabul ettik. 20.
Çift.
Kazım. 99.
Tek.
Fatma daha hızlı. 17.
Tek. Tek.
85.
Çift. Tek. Ben.
Fatih sen ne dedin?
Tek.
Tamam Fatih. 95.
Tek.
94.
Çift.
56.
Tek. Çift çift.
Yusuf. 87.
Tek. Tek. Çift.
Evet, seni kabul ediyorum. Geri değiştirdiğin için Zeynep'i gönderdik.
Sana benim.
40.
Çift.
Reyhan. 88.
Tek. Çift.
Zeynep.
Hadi Esma, hadi, hadi Esma.
36.
Tek. Çift.
Evet. Yeni sorumuz geliyor. 45.
Çift. Tek.
Şevket. 100.
Çift.
82.
Çift. Çift. Çift.
Reyhan.
Aha Esma.
Evet. Grubun temsilcisi sağ taraftan bir Esma kalmış. Diğer taraf 4 kişi. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, geliyor sorumuz.
Hadi.
12.
Çift.
Evet, Zeynep kazandı. Zeynep. Grubun kaptanı kimdi? Ve Reyhan'ın olduğu grup kazandı. Tebrik ediyoruz.